Merhaba sevgili öğrenciler. Dolaşım sistemleri konumuza lenf dolaşımıyla devam ediyoruz. İnsan vücudundaki lenf sistemi 3 parçadan oluşur. Lenf sıvısı, lenf damarları ve lenf düğümleri. Arkadaşlar, lenf dolaşımında görev alan damarlar iki çeşittir. Lenf toplar damarı ve lenf kılcal damarları, lenf atar damarı diye damarlar yok arkadaşlar. Bunu unutmayalım sakın. Kan damarlarıyla karıştırmayalım. Lenf damarlarının bir ucu kapalı, diğer ucu açıktır. Damar duvarlarına baktığımız zaman kan damarlarına göre daha ince olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, lenf sıvısı, lenfle taşınan maddeler dolaşıma yani kana nereden katılır sorusunun cevabı sağ ve sol köprücük altı toplar damarlardan lenf sıvısı kana karışır. Dolayısıyla lenf damarları içerisindeki lenf sıvısının hareketi aynı zamanda toplar damarlardaki kanın hareketine etki eden faktörlerden etkilenir diyoruz. Yani lenf sıvısının hareket etmesinde toplar damardaki hareketi sağlayan mekanizma aynen geçerlidir. Neydi bunlar, hatırlayalım arkadaşlar. İskelet kaslarının kasılması, lenf damarlarının yapısındaki kasların kasılıp gevşemesi, lenf toplar damarının içerisinde bulunan ve lenf sıvısının geri akmasını engelleyen tek yönlü açılan kapakçıklar ya da kalbin kulakçıklarının gevşemesiyle oluşan emme kuvveti toplar damardaki kanı çekeceği için lenf sıvısı da toplar damara akacağı için arkadaşlar lenf sıvısının akış hızını etkiler diyoruz. Bu arada lenf sıvısının akış hızı kan akış hızına göre daha yavaştır diyoruz arkadaşlar. Lenf sıvısının akış hızı kan akış hızına göre daha yavaştır. Nedir vücudumuzda bulunan lenf sisteminin görevleri? Arkadaşlar 3 tane önemli görevimiz var. 1. Lenf düğümleri <clears throat> arkadaşlar doku sıvısını süzerek bu sıvı içerisinde bulunan vücudumuza girmiş olan hastalık etkenlerini tutar. Dolayısıyla hastalık durumunda lenf düğümlerinde şişkinliklerin görülmesi çok normaldir. Hatta özellikle çocuklarda bağışıklık sistemi çok aktiftir ve çocukluk döneminde çocuk hastalandığında lenf düğümlerinde şişmeler çok rahat gözlemlenebilir. İkinci görevi, bazı besin maddeleri bağırsaktan emildikten sonra dolaşıma lenf yoluyla katılır. Bir önceki konumuzda vardı sindirim sisteminde. Kimdi bunlar? Şilomikronlar, ADEK vitaminleri, su ve minerallerin bir kısmı. Bunlar lenf yoluyla dolaşıma katılır. Sol köprücük altı toplar damardan. Ve üçüncü önemli özelliği de arkadaşlar, lenf sistemi Doku arasına geçmiş olan kan damarlarından doku arasına süzülmüş olan doku sıvısını toplayıp tekrar dolaşıma katılmasına yardımcı olur diyoruz. Böylece doku arasında sıvı birikimini yani ödemi de engellemiş olur. Şekilde arkadaşlar insan vücudundaki lenf sisteminin dağılımını görüyorsunuz ve bu sistemin arkadaşlar nerelerden tekrar kana karıştığı, nerelerden tekrar dolaşıma katıldığını hemen görelim birlikte. Vücudumuzun sağ üst tarafı yani sağ kol, başın ve göğsün sağ kısmından gelen lenf damarları sağ köprücük altı toplar damara, oradan üst ana toplar damara ve kalbin sağ kulakçığına ulaşırlar. Dikkat! Vücudunuzun sağ tarafından gelen lenf sıvısının, üst sağ tarafından gelen lenf sıvısının kanla ilk buluştuğu yer sağ köprücük altı toplar damar. Sorularda geçmiş yıllarda üniversite sınav sorusunda çıkmıştı arkadaşlar buralar. O yüzden hatırlatmakta fayda görüyorum. Vücudun üst kısmında sol taraf, sol kol, başın ve göğsün sol kısmından gelen lenf akışı göğüs lenf kanalına, oradan sol köprücük altı toplar damara, üst ana toplar damara ve kalbin sağ kulakçığına gelir. Arkadaşlar yine kanla ilk buluşma nerede? Sol taraftan gelenlerde sol köprücük altı toplar damarda. Ve son olarak arkadaşlar iki bacağınız, bakın sağ sol diye ayırmıyorum. Bacaklarda her iki bacaktan gelen lenf de sol taraftan katılacak. Sağ ve sol bacaktan gelen lenf ayrıca bağırsaklardan emilen şilomikron, adek grubu vitaminler. Bunlar önce kilus boruları denilen lenf toplar damarına, oradan peke sarnıcı denilen lenf düğümüne, göğüs lenf kanalına, sol köprücük altı toplar damar kanla buluştuk ve üst ana toplar damara bağlanıp yine nereye arkadaşlar? Üst ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına taşınmış olur. Evet, şemada da gördüğünüz gibi vücudumuzdaki lenf sistemi 3 ayrı kollardan gelip kalbin sağ kulakçığında üst ana toplar damarda, oradan da sağ kulakçıkta buluşan arkadaşlar büyük akarsular şeklinde düşünebilirsiniz. 3 ayrı kolumuz var. Bu sıralamaları unutmayalım, sorularda karşımıza çıkabilir diyoruz. Ödem nedir yine lenf başlığında değerlendireceğiz. Ödem kılcal kan damarlarından Doku arasına geçiş yapan madde miktarının artması sonucu meydana gelen şişkinlikler. Bunlara ödem denir arkadaşlar. Hangi durumlar ödemi artırır? Kan basıncının artması ödemi artırır. Lenf damarları tıkanırsa ya da lenf akışı yavaşlarsa arkadaşlar ödem artar. Çünkü lenf doku arasına geçen malzemeyi toparlayıp tekrar dolaşıma katıyordu. Kılcal damar geçirgenliği artarsa bu durum kılcal damardan doku arasına geçiş yapacak madde miktarını artıracaktır. Aşırı tuzlu besin tüketmek kanın ozmotik basıncını artıracağı için kana daha fazla su çekilecektir. Kan hacmi ve kan basıncı artacaktır. Yine bu durumda ödem artar. Kan proteinleri azalırsa albümin, globin, fibrinojen gibi kanda bulunan kanın ozmotik basıncını düzenleyen proteinler azalırsa yine kan suyu tutamayacak. Bu durumda doku arasına daha fazla madde geçecek ve ödem artacak. Doku sıvısının ozmotik basıncının artması, yani doku hücrelerinde çözünen madde miktarı artarsa bu durumda da doku hücrelerindeki emme kuvveti artacağı için kılcal damarlardan daha fazla sıvı çeker. Bu durumda da ödem yine artar diyoruz. Sırada çeşitli dolaşım sistemi rahatsızlıklarımız var. Kalp krizi bunlardan birincisi. Kalbi besleyen koroner damarların tıkanması sonucu arkadaşlar kalbe yeterli besin ve oksijen gitmemesi ve kalbin çalışmasının durması kalp krizi olarak adlandırılır. Yüksek tansiyon, karıncıkların kasılması anında atar damara uygulanan basıncın 140 ve üzerine, karıncıkların gevşemesi anındaki küçük tansiyonun da 90 ve üzerine çıkması yüksek tansiyon hastalığı olarak ifade edilir. Düşük tansiyon, hipotansiyon dediğimiz tansiyon, kasılma anındaki basıncın büyük tansiyonun 90 ve altına düşmesi, gevşeme anındaki basıncın yani küçük tansiyonun da 60 ve altına düşmesi de düşük tansiyon, hipotansiyon olarak ifade edilir. Düşük tansiyon arkadaşlar göz kararması ve bayılmaya neden olabilir. Varis, deri yüzeyine yakın olan toplar damarların kronik genişlemesi sonucu oluşan damar katlanmaları varis olarak ifade edilir. Kilolu insanlarda, mesleğini uzun süre ayakta devam ettiren insanlarda ve kadınlarda görülme olasılığı daha yüksektir diyoruz arkadaşlar. Kangren nedir? Kangren, dokuları besleyen damarların bir pıhtı ya da mekanik etkilerle tıkanması sonucu doku hücrelerine besin ve oksijen ulaşamaması ve doku hücrelerinin ölmeye başlaması. Kangren olan dokularda zamanla kararma başlar. Bir süre sonra da müdahale edilmezse kokuşma yapar, kokmaya başlar ve tedavi edilmediği takdirde kangren olan kısım kesilip alınmalıdır. Yoksa diğer organlara da bu sıçrayabilir.
Anemi nedir? Anemi kansızlık, kandaki alyuvar sayısının normalin altına düşmesi, demir eksikliği, B6, B9, B12 vitaminlerin eksikliği ya da genetik faktörler anemiye sebep olabilir. Ve lösemi dediğimiz hastalık kan kanseri olarak ifade edilir. Kandaki akyuvar sayısının zarar verici boyutlara ulaşması da lösemi olarak ifade edilir arkadaşlar. Evet, şimdi konuyla alakalı sorularımıza bakalım. Böbrek toplar damarına verilen işaretle alyuvar karaciğere ulaşmak için hangi yapılardan hangi sırayla geçer demiş. Neredeyiz? Böbrek toplar damarındayız. Böbrek toplar damarı nereye bağlanacaktır? Alt ana toplar damara bağlanacaktır. Alt ana toplar damar kalbin sağ kulakçığına, sağ kulakçıktan kan sağ karıncığa iner, sağ karıncıktan da akciğer atar damarıyla beraber akciğere pompalanır. Akciğer kılcallarından geçerken temizlendi. Akciğer toplar damarıyla sol kulakçık, sol karıncık. Aortla vücuda pompalandı. Aortun bir kolu olan karaciğer atar damarda kanı karaciğere taşıdı. Bu şekilde karaciğere ulaşmış olur. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada tamamlıyoruz. Bir dahaki dersimizde bağışıklık sistemine başlayacağız. Kendinize iyi bakın.